Hiçbir iş yerinde çalışmayan, sigortalı olmayan ev kadınlarının emekli olabilmesi için kanun teklifi verdi C H P milletvekili Niyazi Nefi Kara. Tek şart yirmi beş yıl boyunca evli kalmak.
İşleri yok yani ama ev hanımı olarak uzun yıllardır bunlar ev çalış evde çalışıyorlar.
Yaklaşık on beş milyon ev kadınını yakından ilgilendiriyor yasa teklifi. Evde çocuk bakan, temizlik, yemek yapan, iş bulamayan ve bir yerde çalışamayan kadınlar için umut oldu o teklif.
Okullarda okuyan, harçlık göndermekte zorlandıkları çocukları için, onlar için rahatlayacak.
C H P Antalya Milletvekili sigortalılıkla bağı bulunmayan ev kadınlarının emekli olabilmesi için meclise kanun teklifini verdi. Eğer teklif yasalaşırsa evliliklerinde en az yirmi beş yılını tamamlayan kadınlar emekli olabilecek. Çoğu aile eve giren tek bir maaşla geçinmek zorunda. Ev kadınları da sadece eşinin sosyal haklarından faydalanabiliyor. Ömrünü çocuklarına adayan, ev işlerinden başını kaldıramayan anneler hiçbir zaman emekli olamıyor.
Kanun hükmünde kararnameyle bile yapsalar kabulümüz ve ben teşekkür ederim.
Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda değişiklik yapılması gerekiyor. Kanunda belirlenen yaş sınırı ve prim günü sayısı esas alınacak. yirmi beş yıl evli olmak yeterli. İşte bu şartı yerine getiren kadınlar asgari ücretle emekli olacak.
Prim borçlarını hazine bir kereliğine ödesin diyoruz. Emeklilik maaşının da yarısını geçmemek kaydıyla onlar da taksitlendirerekten ödesinler diyoruz.
Şimdi ev kadınlarına emeklilik hayalleri kurduran teklif yasalaşacak mı, yasalaşmayacak mı? Son söz mecliste.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin.